Annem arıyor. Efendim anneciğim.
Canım, müsait misin?
Evet, ben de kurstan çıktım şimdi.
Sana çok güzel bir haberim var. Nihat Bey sana burs verebileceklerini söyledi.
Burs mu verecek?
Evet, bugün şirkete gelsin Pelin Hanım'la görüşsün dedi. Ya ne olur ihmal etme. Değil mi çocuğum? Git. Aslan, Aslı. Ay, nutku tutuldu çocuğumun. Tamam mı yavrum, ne olur ihmal etme de git.
Tamam anne, uğrarım.
Ne oluyor Aslı?
Babam okul için burs vermek istiyormuş bana. Ailem benim için neler düşünüyor? Benim yaptıklarıma bak.
Aslı, lütfen. Bunun bizimle ne alakası var?
Çok alakası var Burak. Yok, ben burs kabul edemem.
Aslı, saçmalıyorsun ama şu anda. Ayrıca annene ne diyeceksin? Babama da hayır demem bence kötü olur.
O da doğru.
Bırak artık bu kadar ince düşünmeyi. Ben her şeyi halledeceğim. Sana söz veriyorum. Aslı hadi. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam. Umarım pişman olmam.
Olmayacaksın.
Görüşürüz. Efendim?
Aslı, ne yapıyorsun? Dünden sonra seni merak ettim.
Daha iyiyim, teşekkürler.
Müsaitsen bir şeyler içelim mi?
Benim bir işim vardı, evden çıktım. Ee, hatta şimdi sizin şirkete girmek üzereyim.
Hayırdır? Ne yapacaksın şirkette?
Nihat Bey sağ olsun okul için bana burs verecek.
Anladım, tamam. Ben de şirkete gelecektim zaten. Orada görüşürüz.
Tamam. Merhaba, ben Pelin Hanım'la görüşecektim. Tabii, beni takip edin lütfen. Burada bekleyin. Teşekkürler.
Başak Hanım, size önemli bir haberim var. Siz niçin gelmiştiniz?
Ee, ben Pelin Hanım'la görüşecektim.
Konu neydi? Ben yardımcı olayım.
E, bursla ilgili.
Senin için mi?
Evet, bu sene e, okula başlayacağım da.
Öyle mi? Hangi bölüm?
Resim.
Bu resimler senin mi?
Evet.
Bakabilir miyim?
E, tabii ki.
Ne kadar yeteneklisin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzeller. Bu nedir?
Benim katılacağım bir yarışma, onun formu.
Mels Kozmetik. Duymuştum. Başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ben Aslı Koçer. Nihat Bey bahsetmiştir sanırım bursla ilgili.
Evet evet, buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Aslıcığım şu formları doldurursan.
Ha, tabii tabii.
Burs almak istediğin okulu ve bölümü eksiksiz olarak doldurursun, olur mu?
Tabii.
Bir eksik yok gibi. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba Aslı. Ne haber?
Aa, İyiyim Volkan. Sen?
İyidir. Burs için başvurmuşsun. Bana söyleseydin ben de ayarlayabilirdim. Ee, formu doldurdun mu?
Evet.
Reddetmen hoş olmazdı zaten. Dün bir sorun yaşandı mı?
Hayır. Ee, benim hemen çıkmam lazım.
Eve mi gidiyorsun? Ben de amcama geçeceğim. Beraber geçelim istiyorsan.
Yok, eve gitmiyorum. Benim bu civarda bir işim var da ona gideceğim.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo, Başak Hanım. Nihat Bey şimdi Sinan Bey'le görüşmek istedi. Sesi de çok gergindi. Siz yakınlarda mısınız?
Yakındayım Betül'cüğüm. Hem de çok yakında.
Peki.
As.
Efendim?
Aslıcığım dosyanı şirkette unutmuşsun.
Evet ya, ben de şimdi fark ettim.
Ee, ben önemli olduğunu düşündüğüm için buraya getirdim. Biraz ilerideyim, istiyorsan gelip alabilirsin.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim Volkan. Geliyorum hemen.
Merhaba.
Merhaba. Ee, buralara kadar zahmet oldu sana da. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aslı.
Kahretsin. Kesin Aslı'yla konuşuyor.
Bak sen ne yapıyorsun burada ya? Biri görecek. Yakalanacağız.
Nereden geliyorsun sen?
Ben şirkette dosyamı unutmuşum da Volkan da onu getirmiş.
Niye bana vermiyor ki? İlla seni görecek.
Sen ne demek istiyorsun Burak?
Bir şey demek istemiyorum ya. Tamam. Telefonlarımı açmayınca seni merak ettim.
Burak hadi git artık. Vallahi yakalanacağız. Biri görecek.
Şu an evdeki en güvenli yer burası. Merak etme.
Hadi tamam. Hadi git vallahi anneme yakalanacağız. Yürü.
Vay. Birileri sanırım bana fazla sinirlenmiş.
Nasıl düşmüş oraya ya? Anlamadım.
Akşam annenin uyuduğunda buluşalım. Sana anlatacağım çok önemli şeyler var.
Olmaz, çıkamam ben akşam.
Çıkarsın.
Ya annem yakalarsa o zaman ne olacak?
Aslı?
Yürü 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 yürü.
Buraya mı gireceğim? Saçmalama.
Aslım.
Anne!
Elbisemin lekesi çıkmamıştı ya. Şükran ima yapınca Halil Bey yenisini almış.
Ay ne kadar güzelmiş bu elbise ya.
Ben de çok beğendim Aslım. Ver çocuğum.
Nereye anne?
E asacağım.
O, olur mu, ben asarım.
Ay düşünceli kuzum. Tatlım.
Burak. Gördün mü? Az kalsın yakalanıyorduk.
E ne yapalım? Mecbur evlenirdik.
Hadi yürü yürü.
Akşam seni kaçıracağım ona göre.
Efendim?
Canım ne yapıyorsun?
İyiyim. İşte evde çizim yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya bırak şimdi onu. Erdem'le dışarı çıktık biz. Hadi sen de Burak'ı al gelin.
Gonca sen iyi misin?
Ya tabii ki de iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Bak ben gece de izinliyim. Sen de Burak'ı al gelin işte. Bak hatta annene de ki Gonca abisiyle gelip beni alacaklardı. İtiraz istemiyorum. Bak hep hayal ettiğimiz gibi. Tamam mı?
Tamam canım, görüşürüz.
Anneciğim. Gonca akşam abisiyle dışarı çıkıp gezecekmiş. Ben de gidebilir miyim?
Ya Aslı'cığım nereden çıktı şimdi bu?
Anne sahile inip bir şeyler içeceğiz sadece. Ne olur.
Ya yapma öyle, dayanamıyorum biliyorsun. İzin veriyorum, gidebilirsin. Ama geç kalmak yok, tamam mı?
Tamam anne. Beni kaçırabilirsin.
Tamam, birazdan seni alırım. Her zamanki yerde seni bekleyeceğim. Nasıl izin aldın?
Maalesef yalan söyledim.
Ne yapmak istersin peki?
Ben sana sormadan plan yaptım aslında. Gonca aradı. Erkek arkadaşıyla buluşacakmış. Siz de gelin diye çok ısrar etti. Ben de kıramadım.
Ne süper. Çift olarak sosyalleşmeye başladık desene.
Bir sorun mu var acaba?
Geliyorlar.
Ne haber? Merhaba.
Hoş geldin.
Burak, Erdem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Gel canım.
Ya kusura bakmayın, biz siparişlerimizi verdik, sizi beklemedik ama.
Olsun ya, önemli değil. Biz ne içelim aşkım?
Soda.
Bakar mısın? Biz iki tane soda alabilir miyiz?
Vallahi ne iyi ettiniz de geldiniz ha. Vallahi ne güzel oldu böyle hep beraber.
Ya Gonca, vallahi beni çağırmasaydın ben çıkamazdım.
İşte evet ne güzel oldu. Öyle dördümüz oturacağız.
Canım arkadaşım benim, çok sağ ol.
Aslında bu sefer teşekkür etmen kişi ben değilim. Sevgiline teşekkür etmen gerekiyor.
Nasıl yani?
Çünkü bu geceki buluşmamızı o ayarladı.
Gerçekten mi?
Evet. Yani senin dostların benim de dostlarım sayılır. E baktım senin beni tanıştıracağın yok. Ben de kendi kendime tanışayım dedim.
Hı?
Çünkü senin için ne kadar değerli olduklarını biliyorum.
Aslı da bizim için çok değerli, tamam mı? Onu sakın üzme.
Sen merak etme.
Aslı, aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Yani güzel bir haber daha doğrusu. Erdem bir pastane açıyor.
Aa, gerçekten mi? Çok tebrik ederim Erdem.
Teşekkürler Aslı. Bakalım biz de artık böyle iş hayatına atılacağız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aman yarabbim.
Aslı, ben de orada olacağım. Sen de olursun değil mi?
E tabii gelirim yardıma.
Yani şey okulu aksatmana da gerek yok. Yani yarım gün gelsen yeter.
Ay Gonca, yapabilir miyim ben?
Aa, yaparsın tabii ki de canım. E bundan sonra en daimi müşteriniz benim.
<laughs> O zaman sırtımız yere gelmez. Ya da bu hafta ben dükkanı bulurum. Yani kısa zamanda da açarız inşallah.
<laughs> Erdemciğim hayırlı olsun. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum.
Umarım. O zaman yeni işimize.
Aa, bir dakika bir dakika böyle olmaz. Kutlamalıyız.
Nasıl yani?
Hadi kalkın eğlenmeye.
Süper.
Olur.
Canım ne içersin? Alkolsüz tabii.
Meyve kokteyli.
Tamam.
Evet, biz de aynısından.
Burası çok eğlenceli bir yermiş.
Hadi biz dansa o zaman, siz de gelin.
Hadi.
Ha yok yok biz şimdilik böyle iyiyiz. Arkadaşların çok tatlı.
Evet çok tatlılar. Ne kadar mutlu görünüyorlar değil mi?
E biz değil miyiz?
Ya mutluyuz tabii. Ama yaşadığımız şeylere bakılırsa... Neyse.
Şimdi bunları düşünme. Eğlenmemize bakalım.
Tamam.
Ya hadi siz de gelin.
Hadi hadi.
Changing the way that I feel about you.
İşte bunu becerebilirim.
Changing the way that we are. Hoping and praying this dynamic is true. Breaking it down from the start. We hold on to it all in silence. We hold on to the things that we do. We've all got to change, change, change the way we are. We've all got to change, change. So hold on, now hold on to your heart. Don't know how it is that we ended up here. Tell me what matters to you. Hoping and praying this is
Kalkalım mı acaba?
Ya ama Aslı sen de öyle hemen kül kedisi gibi.
Ama Gonca sonra bir daha çıkamayacağım.
İyi tamam tamam.
Hadi kalkalım o zaman.
Çağla? Çağla, Çağla. Hayır. Sakın.
Anne bırak.
Çağla sakın. Hayır. Gel canım.
Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben artık gideyim.
Tamam canım. Sen git. Ben sonra gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.